Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün köylerinizi inceleyeceğiz sırasıyla beraber. Önceki videonun altına köy etiketini bırakan arkadaşların, bu serinin önceki videosunun altına köy etiketini bırakan arkadaşların yorumlarından sıra sıra rastgele seçerek köylerinizi inceleyeceğim. Bilginiz olsun. Bu videonun altına da yorum olarak köy etiketinizi atarsanız 3 gün sonra yeni atacağım videoda köyünüzü inceleme ihtimalim var. Şansınıza çıkarsa ve ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla çıkma ihtimaliniz var. Bilginiz olsun. Onun dışında klasik hatırlatmalarımı yapayım hemen. Klanlarımıza gelmek isterseniz iki tane klanımız var. Ana klanımız Korkusuz Oyuncu adında. BD binası 14 ve üstü sağlam köyünüz varsa gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Korkusuz Oyuncu 2 klanında BD binası 14 ve üstü sağlam bir köyünüz yoksa ama yine de gelmek istiyorsanız hızlı bir şekilde gelişiyor. 2 seviye olmuş bile, 44 kişi var şu an, daha klan yeni açılmış olmasına rağmen gelmek isterseniz burada da aktif oyunculara ihtiyacımız var. Bilginiz olsun, aktif oynuyorsanız gelebilirsiniz diyorum. Onun için de sağ altta zaten amblemi var. Oyuncustore.net'ten ucuza altın bilet ve taş da alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Clash of Clans'tan ucuza alım satım yapmak isterseniz dedikten sonra ilk öyle hemen başlayayım o zaman. Şöyle şuradan çekeceğim. Bir de videoya bir like atıp abone olmadıysan abone olursan çok çok mutlu olurum. İlk Fatih Yiğit'in köyüyle başlıyorum. Zaten bayağı köyünü incelediğim bir arkadaş diye hatırlıyorum. 199 seviye olmuşuz bu arada. Şu sosyal kısmından oyuncu araya girdim. Şuraya etiketi yapıştırdım. Fatih Yiğit, Emre'nin klanında 120 seviye bir BD binası 12. Hatta yeni 3 yıldız yapmış. Yok, 4 yıldız yapmış. Şu şeyde açılmış. 44, 50, 20 seviye, 6 seviye bir barbar kralı kalmış. Ziyaret et diyelim bakalım hemen. Burada belediye binasını tier 5'e basıyor. Bence çok önemli bir yükseltme. Özellikle belediye binası 12'den ve sonra biliyorsunuz belediye binaları savunma görevi de görüyor ve çok güzel işler yapıyorlar. O yüzden belediye binası mutlaka erken bir sürede 5 yıldız yapmaya çalışın. Bir tek belediye binası 16'da galiba yıldız yok. Bir tane yıldızı var. Burada bir barbar kral yükseltmesi var. Bir tane de koruyucu yükseltmesi var. Pardon, ben kahramanları max'ım da onlar belediye binası 11 seviyesinde max. Adam 12'ye geçmiş. Burada hem koruyucu hem barbar kralı yükseltiyor. Kraliçeyi de yükseltiyor. 3 kahraman yükseltebilir durumda. 3'ünü de yükseltiyor zaten. Onun için de depoları ağzına kadar dolmuş. Kara deposu çok dolu değildir diye düşünüyorum ama 3 kahraman yükselti olmasına rağmen iyiymiş bu arada. Çeyreğinden fazlası dolu gibi gözüküyor. Burada bir tane atölye yükseltmesi var ki yeni geçtiğinizde yine başta yükseltmeniz gereken şeylerden bir tanesi bence. 4 tane yükseltme gördük. Bir de belediye binası 5, çok güzel 5 tane yükseltmem var. İşim boşaldığında zaten şu artan ganimetlerini de duvarlara basarsın diye düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla 309 kazanılan saldırı var. Çok aktif bir hesap. Aktifliğinden dolayı da tebrik ediyorum. Biraz da farklı bir düzeni varmış ama fena durmuyor bu arada düzende.
İnşaatçı üstü tarafında geriyiz gibi duruyor. Burada da en azından bir 6. inşaatçı yana kadar bir geliştirsek güzel olur. Çünkü hem duvarlar düşük hem de burada ağır savunmalardan bir tek havan yüksek gibi geldi bana. Bir de ezicileri yükseltmişiz. Burayı da geliştirirsek en azından 6. inşaatçı yana kadar burada sol alttaki yıldız bonuslarını alırsak çok güzel olur diye düşünüyorum. 6. inşaatçı çünkü ilerleyen kısımlarda gerçekten çok fazla ihtiyacınız olabiliyor. Buradan benim yorumum denk geldi. Birine cevabım gelmiş. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Aleyküm selam. Zaten arkadaşın ismi de Azerbaycan yazıyor. Şöyle hemen köyünü inceleyelim. Oyuncu ara kısmına girdim. Cabbar 171 seviye bizim yan klanda, bu arada teşekkür ediyorum. Bizim ikinci klanı tercih ettiğin için. 50-50-20 max bir belediye binası 11 gibi duruyor kahramanlar açısından. İnşaatçılar da boşta, bilmiyorum tuzak mı yükseltiyor başka bir şey mi yükseltiyor ama inşaatçıların ya da laboratuvarın, çünkü laboratuvarında çalışmıyor. Boşta kaldıysa ki şu an boşta gibi duruyor. Belediye binası 12'ye bence çok hızlı bir şekilde geç. Çünkü belediye binası 11'de gördüğüm kadarıyla yapacak bir şeyin kalmamış. Bunu niye söylüyorum? Çünkü laboratuvarın çalışmıyor. Bilmiyorum laboratuvarın bitmiş mi ama inşaatçıların da eğer gizli Tesla, sanmıyorum gizli Tesla'da olduğunu ya da tuzaklarda vesaire değilse hepsi boşta gibi gözüküyor. O yüzden hızlı bir şekilde belediye binası 12'ye geçebilirsin diye düşünüyorum. Çok güzel bir belediye binası 11 max köyüm var. İnşaatçı üssü tarafında belediye binası 11'e göre bence çok iyi bir inşaatçı üssüm var. Burayı da mutlaka geliştirmeye devam et. Ana köyün maxlanmadan inşaatçı üssün maxlanabilir ciddi bir şekilde. Eğer burayı geliştirmeye devam edersen bence belediye binası 11'e göre cidden güçlü bir inşaatçı üssü diyebilirim ben buraya. Çok güzel bir köyüm var. Acilen belediye binası 12'ye geçmen lazım. Onu da hatırlatmış olayım. Tekrardan benim yorumum denk geldi. Bak bakalım, geçen sefer bakmamıştım. Bir dahakine bakarsın umarım. Hemen bakıyorum Fatih. Şöyle Fatih'in yorumunu aldım. Şuradan şunu kapattım. Buradan sosyal kısmından oyuncu aradan etiketi yapıştırdım. Fatih 197 seviye, bir belediye binası 14, 76, 80, 53, 29. Şampiyonumuzun bir seviyesi kalmış. Bence şampiyon yükseltmede olabilir şu an. Kraliçemiz zaten bitmiş. Koruyucumuzun 2 seviyesi, barbar kralımızın 4 seviyesi var. Zaten biliyorsunuz belediye binası 14'te kahramanlara sadece 5'er seviye geliyor. O yüzden kahramanlardan yana çok bir sorun yok. Daha çok petler yoğunluk oluyor. Burada bir barbar kral yükseltmesi var. Bir tane koruyucu yükseltmesi var. İki tane kahraman birden yükseltiyoruz. Gayet güzel. Onun dışında bir tane iksir deposu, bir tane altın deposu yükseltmesi gördük. 4 atölye ile beraber 5 hayvan barınağı çalışıyor. 6. inşaatçı o da galiba şuradaki altın deposu. Aynen öyle. 3 tane depo, 2 tane kahraman, bir tane atölye yükseltmemiz var. Belediye binasını 5 yıldız yapmışız. Duvarların neredeyse tamamını maxlamışız. Bu kadar yükseltmeye rağmen, hayvan barınağının çalışmasına rağmen üstüne laboratuvar çalışıyorum. Bir onu görebilirsem.
Laboratuvarımız nerede? Çalışıyordur muhtemelen ama ben yine de bir bakayım. Evet, laboratuvarında çalışmasına rağmen hem altın deposu hem iksir deposu hem kare iksir deposu ağızdan kadar dolu. Büyük ihtimalle çok aktif bir arkadaşımız. Tebrik ediyorum aktifliğinden dolayı. 322 kazanılan saldırısı var. Yine çok aktif ve çok güzel gelişen bir köy diyebilirim. Arka planda bu arada ayrıca güzel. Bir inşaatçı üssü tarafına bakalım burada. İnşaatçı üssü tarafında burada bir tane iksir yükseltmesi var. Onun dışında herhangi bir yükseltme sanırsam gördüğüm kadarıyla yok diyecektim. Şurada bir havan yükseltmesi varmış. Hem de maxlıyor. İnşaatçı üstünde de iki tane yükseltme birden yapıyor. Artı yıldız laboratuvarını çalıştırıyor olman çok değerli bence. Salmamışsın burayı. Yapılabilecek her şeyi yapıyorsun. Eline sağlık. İlerleyen kısımlarda buraya mutlaka bir düzen değişikliği öneriyorum sana. Düzenin bence çok iyi değil. Çok çok daha iyi düzenler var senin seviyelerinde. O yüzden 3500 değil de 4500-5000 kupalara çıkabilirsin. Bir düzen değişikliği ve iyi taktiksel saldırılarla diye düşünüyorum şu köyle beraber. Daha da iyi gelişirsin yüksek kupalarda. Yine sana kalmış ama burada bir düzen değiştirsen çok güzel olur diye düşünüyorum. Onun için de ana köyün zaten muazzam iyi. Kahraman yükseltmeye devam et. Kahramanları maxladıktan sonra kafan rahat bir şekilde hayvan barınağını, laboratuvarını, inşaatçılarını çalıştırırsın diye düşünüyorum. Zaten 5 level. Aradaki farkı kapatmak çok zor olmaz diye düşünmekteyim diyorum. Bir tane daha seçiyorum yorum. Adem'in dördüncü yorumu denk geldi. Şöyle hemen etiketini aldım. Şuradan şunu kaldırdım. Sosyal kısmından oyuncu ara. Şuraya yapıştırdım. DST Adem. Adem bu ciddi ana hesabımı bilmiyorum ama 139 seviye hep bunu inceliyoruz. BD binası 12. Çünkü Adem'in yorumlarına baktığında BD binası 12 gibi konuşmuyor. Yani BD binası 16 gibi konuşuyor. 61 61 35. BD binası 12'de kaç oluyordu bunlar? 65 65 40 oluyordu. 4 4 5 seviyesi kalmış. Toplamda bir 13 seviye kahraman yükselteceğiz. Burada bir tane okçu kulesi yükseltmesi var. Burada bir tane barbar kral yükseltmesi var. Bir tane inşaatçımız boşta gözüküyor. Bir tane daha okçu kulesi yükseltmemiz var. 3, 2 tane kahraman birden yükseltiyoruz. Çok güzel. Düzen tam bir şey düzeni. Ganimetimi al ama köyümün işte 2 yıldızını 3 yıldızını bırak düzeni gibi olmuş. 2 kahraman değil, 3 kahraman birden yükseltiyormuş bu arada. 3 kahraman 2 okçu kulesi. Son yükseltmeyi ne dedik? Bir tane inşaatçı boşta. Tamamdır. Duvarların bitmiş sayılır. Çok az bir duvarın kalmış. Bu saatten sonra rahatça artık iksir altına ihtiyacın kalmayacak. Sadece kare iksir kasıp kahramanları full max'a yollarsın diye düşünüyorum. Zaten onlar da çok bir şey kalmamış. Toplam 8 seviyesi, hatta ikisini düş. 6 seviyesi kalmış. Belediye binası sonuçta adım adım gidebilirsin. İnşaatçılarını mümkün olduğunca bina yükseltmeye çalış. İşte lig madalyasıdır, diğer şeylerdir. Onları inşaatçı iksiri tarzı şeylere kullanabilirsin. Çünkü büyük ihtimal oralarda birazcık geri kalacaksın gibi duruyor. Laboratuvarın durumuna göre yine bakılır gerçi o. Yani ben şey yapmaya çalışıyorum genelde inşaatçılarla Laboratuvarı aynı anda bitirmeye çalışıyorum. Birinin önde ya da geride olması biraz sıkıntı oluyor. Maxlanmadan geçmenize sebep oluyor belli bir konuda. O yüzden o dengeyi ayarlarsan güzel olur diye düşünüyorum. Bir inşaatçı üssü tarafına bakalım. Belediye binası 12 ile. Burada lav püskürtücü yükseltmemiz var. Onun dışında burada bayağı bir iksir toplayıcımız falan da olmuş. Onları toplayabilirsin yarısına kadar. Herhangi başka bir yükseltme var mı diye bakıyordum. Şurada bir savaş makinesi 27. seviye yükseltiliyormuş. Güzel. İki tane önemli yükseltme, hem de çok önemli yükseltme. Savaş makinesi 27 çok çok değerli. Lav püskürtücü yükseltmesi defans açısından aşırı değerli bir yükseltme. Burada iki tane yükseltme birden yapıyor olman çok güzel. Burayı da geliştirmeye devam edersen ileride çok iyi yerlere gelirsin diye düşünüyorum inşaatçısında, ama bu lav püskürtücünün yeri köy düzeninde biraz sıkıntı gibi. Daha iyi bir köy düzeninde bulabilirsin ilerleyen zamanlarda, bilgin olsun. Lav püskürtücü bayağı bir dışarıda kalmış çünkü. Ama sana kalmış diyorum. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Adem'in 3. yorumu denk geldi. Az önce 4. yorumu denk gelmişti. Bayram bana emoji atmış orada. Ve binası 14'e geçeli bir ay oldu. İkinci köy umurumda değil demiş. Tamamdır. Hemen şöyle ana köyüne bakalım o zaman. Şuradan şöyle şunu kaldırdım. 199 seviye olmuşuz. 200'e gidiyoruz. Çok az kaldı. 200 seviye bir belediye binası 14. Bunlar 80-80 olacak, 55 olacak, 30 olacak. Biraz seviyeler açısından gerideyiz. Petler o kadar yükseltilmiş, kahramanlar ona rağmen bazıları belediye binası 13 seviyesinde kalmış ama halledilir diye düşünüyorum. Özellikle Barbar Kral ve Şampiyon bir tık geride kalmış. Burada belediye binası 14'te bence çok çok değerliler ve çok önemliler. Bir tane inşaatçı kulübesi maxlıyor belediye binası 14 seviyesinde. İki tane inşaatçı kulübesi yükseltmesi var. 3 tane önemli yükseltme, 2 tane depo yükseltmemiz var. Çok iyi. Bir tane de iksir deposu yükseltmemiz var. Düzende futbol sahası yapmış sanırsam. Gördüğüm kadarıyla buralara da hayvan barınağı, demirci vesaire koymuş. Bir an şey mi diye düşündüm acaba, efsanevi ligde mi diye düşündüm arkadaş, ama değilmiş. Allah bu düzende ganimet korumak biraz zor oluyordur ama kendi bileceği iş tabii ki yine de diyorum ve inşaatçısı tarafında zaten bir şey yok. Duvarlara baktığımda duvarlar çok geride kalmış. Yani bu hesabın kesinlikle ihtiyacı olan bence kupa düşüp ganimet kasmak, çünkü yani belediye binası 10'dan duvarlar, belediye binası 12'den duvarlar. Hatta çoğunluğu 12 baktığımızda, ama belediye binası 14'e geçmiş bir köy. Duvarlar bir seviye geriden geliyor diyebilirim. Onun için kupa düşüp böyle bir ganimet ordusuna dönsek çok iyi olur diye düşünüyorum. Ben bu köy için ejderhalar ve melekler yerine hava saldırısı yerine böyle sinsi goblin ya da süper barbar, artık hangisiyle daha rahat ganimet kasıyorsanız daha iyi olur bence, en azından şu duvarlar açısından. Ve şu duvarların belediye binası 12'den değil de belediye binası 14'ten olduğunu düşün. Çok çok daha güzel durur diye düşünüyorum. Şu görüş olarak da bakış olarak da.
Belediye binası 14 duvarları bence güzel duvarlar. İnşaatçı üssü tarafında burada X'i inşaatçı üssünü önemsemiyorum demiş ama hem X'yi hem savaş makinesi yükseltmesi var, iki tane birden. <clears throat> Burayı normalde incelemeyecektim, sesim gitti. Ama güzel bir köy var bu arada. Birçok arkadaşa göre fena değil. Yani sadece bir duvarları geride kalmış. Onun dışında inşaatçı üssü bence fena değil. 10 seviye şeyler var yani. Şurada X'ini almış. Lav püskürtücü, eziciyi falan yükselse şurada 10 seviye fırın, 10 seviye mega Tesla boru değil arkadaşlar. 10 seviye çoklu havan, 10 seviye dev top. Pek de umursamıyorum denilemez bence. Yükselse Max'a ulaşması çok uzun sürmeyecek. Yine inşaatçı üssü umursamayan birine göre çok çok iyi bir inşaatçı üssün var diyebilirim. İki tane yükseltme yapıyor olman da ayrıca iyi. Dedikten sonra diğer arkadaşa devam ediyorum. Ha, sesim geri geldi. Şuradan yeni bir kazanan Sefa Işık geldi. Belediye binası 14 yazmış yanına. Şöyle hemen etiketini aldım. Şuradan şunu kaldırdım. 199 seviye her tıkladığımda görüyorum. Şuradan girdim. Sefa 190 seviye bir belediye binası 14. 80 80 55 30. Evet, kahramanları bitirmiş. Kafası rahat bir arkadaşımız. Hatta Unicorn'u da bitirmiş. Rahat rahat saldırılarını yapabilir Unicorn Kraliçe ile beraber. Burada oha kahramanları bitirmiş ve belediye binası 15'e basıyor. Ben belediye binasını yıldız basıyor diyecektim. Bu kadar geç kaldı mı diyecektim ama belediye binasını direkt yükseltiyormuş. Yeni fark ettim. Evet, baktığımızda belediye binası 14'ü bitirmiş gibi duruyor. Yani şu savunmalara baktığımda bir şurada bir top var. Belediye binası 14 olmayan. Şu havanın seviyesi kaç oluyor lan normalde? Havanlar hakkında hiçbir fikrim yok. Konuşmayayım çok. Şurada bu yükseliyor. Burada bir belediye binası 12'den kalma bir top var. Zamanla yükseltir. Bunları çok beklememiş. Kendi tercihi tamamen. Belediye binası 15'in hayırlı uğurlu olsun. E, umarım belediye binası 14 gibi bir belediye binası 15 geçirsin. Burada bir tane inşaatçım boşta gözüküyor. Sadece onu da çalıştırırsan çok güzel olur diye düşünüyorum. Onun içinde çok güzel bir köyün var. Bayağı düşük kupalardasın. Bu hazır düşük kupalardayken mümkün olduğunca ganimet kasıp işte duvarlarını maxlayıp ondan sonra yüksek kupalara çıkabilirsin. Cevherler için özellikle senin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Kahramanların özelliklerini geliştirmek açısından inşaatçı üssü tarafında burada bayağı bir taş madeni dolmuş, iksir toplayıcı dolmuş, altın madenleri dolmuş ağzına kadar. Buraya herhalde önemsemiyoruz. 6. inşaatçı aldıktan sonra salmışız gördüğüm kadarıyla. Orayı da sizin kararınıza bırakıyorum artık, inşaatçı üssünü oynayıp oynamamayı kişiye göre değişen bir karar sonuçta. Fatih'in köyünü incelemiştim. Bir tane daha incelemediğim köy bulabilirsem. Destan'ın köyünü sanırsam İncelememiştim. Şuradan şöyle alayım. Son incelediğim köy olabilir Destan köyde. Hatta öyle olsun. Hemen bir bakalım. Aa, Basev zaten biliyorum bizim klandan. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Reaktif'den sonra bizim klanda en uzun süre kalan herhalde T16 Basev şu an. 3 tane kıdemli T16'mız var uzun süredir bizle beraber giden. Kraliçe bitmiş. 88, 63, 43. Bunlar kaçta max oluyor bilmiyorum. Şu galiba 45'te max oluyor. Şu galiba 65 mi 70 mi 75 mi hiç fikrim yok. 65'te max oluyordu sanırsam. Bunların da galiba bir iki seviyesi kalmış ama yanlış da biliyor olabilirim bu arada, bilginiz olsun. Tam net olarak hatırlamıyorum. Kazanılan saldırı 474. Biraz bu saldırıların artma sebebi de etkinliklerden dolayı da olabilir bu arada. Çok güzel duvar yükseltmiş bu arada. Muazzam bir köy ya. Yani ligde şöyle bir köy olacak ya bizde üst tarafta. Aşırı güven veriyor gerçekten. Çok teşekkür ediyorum bizde olduğun için. Burada bir tane büyük koruyucu yükseltmesi var. Bir tane barbar kral yükseltmesi var. İki kahraman yükseltiyor. Bir tane iksir yükseltmesi var savunma alanında, biliyorsunuz çok değerli. Burada inşaatçı kulübesi artı inşaatçı kulübesi yükseltmesi var. 2, 3, 4, 5 gördük. Bir tane şampiyon yükseltmesi 6, 3 kahraman birden yükseltiyor. İkisi kare iksirle, ona rağmen kare iksir deposu full. Muazzam bir köy. Bu şekilde aktif oynamaya devam et ve bu şekilde bizim klanla gelişmeye devam et diyorum. Çok muazzam bir köyün var. Aynı şekilde şurada hayvan barınağı, laboratuvar ikisi birden çalışıyor. Eline koluna sağlık. İnşaatçı tarafında da hiç fena olmayan böyle basic düzenlerden bir tanesi ama basic olmasına rağmen bence çok sıkıntı ve güçlü bir düzen. O yüzden hiç laf etmeyeceğim. Sadece şurada şu dörtlü biraz dikkatimi çekti. Benim gördüğüm düzenler şöyle bir dörtlü hatırlamıyorum açıkçası. Ama şu bölüm bölüm düzenler genel olarak güçlü düzenler bence. Burada bir tane çift top yükseltmesi var. Üstünde yıldız laboratuvarı çalışıyor. Üstüne bir de burada şifa kulübesi, çok geç kalmışsın yükseltmek için. Bunu direkt max'a aşırı iş yapıyor. %20'lik bir can artışı sağlıyor. Şu köyden şu köye giderken canı azalan birlikler için. O yüzden bayağı OP bir bina. Burayı hızlı bir şekilde maxlarsan çok iyi olur diye düşünüyorum. Ama şu ikinci köy düzeni kesinlikle beğenmiyorum bu arada. Bu tuzaklara yakalanmadan bu toplar indirilir. Bu havanda indirilir diye düşünüyorum. Ama en azından Tesla'lar var. O yüzden bayağı sıkıntı yaratır. Şu köy üzerinde kullanıyorsanız mutlaka Tesla'ları ikinci köye koyun bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü inanın bana bu tuzaklar top arabasıyla saldırmak için yeterli bir engel değil. Ama Tesla'lar bayağı büyük sıkıntı çıkartabiliyor. O yüzden Tesla'ları mümkün olduğunca bir de şu yan yana değil de Uzak mesafelere koyarsanız, mesela şu testleri şuraya koyabilirsiniz bence. Dağınık olurlarsa daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Top arabasıyla çok fazla oynayan bir insan olaraktan bilgilendirmiş olayım. Çok güzel bir köyüm var. Son olarak da tekrardan teşekkür ediyorum bizim klanda yer aldığın için. Üçüncü uzun süredir yer alan kişi kim ya? Basayev'den sonra bizim klanda bir bakayım. Şeref galiba çıkacakmış. Reaktif Basev zaten uzun süredir var. Bir de Zedurate var. Üçüncü olaraktan en uzun süre bizim aramızda kalan arkadaş. Reaktif zaten ne kadardır var, kaç aydır bizde bilmiyorum ama kendisine teşekkür ediyorum. Basev'e de bütün arkadaşlara da bizim klanı tercih ettikleri için çok teşekkürler. Gelmek isterseniz klanlarımıza gelebilirsiniz. Tekrardan hatırlatmasını yapmış olayım. Onun dışında ucuza altın bilet ve elmas alabilirsiniz oyuncustore.net'ten. İzlediğiniz için bu arada şey yapmamışım lan. Neyse, kusura bakmayın, sağ altta amblemi yokmuş. Ben bunu canlı yayında kaldırmıştım. <clears throat> Bu videoluk böyle oldu. Sonraki videolarda yine şey telafi ederim ben onu. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın 18.00'da yeni videoyla karşınızda olacağım. Bir de hafta sonları bu kanalda canlı yayın yapıyorum. Hafta içleri de diğer kanalımda canlı yayın yapıp bir anda canlı yayından video çekiyorum diğer kanalıma. İkinci bir YouTube kanalım var. Dilerseniz de oraya da bakabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Beni oradan da desteklerseniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.